Biz
Hocam tebrikler. Evinizde yine namağlupsunuz. Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Şimdi biz ilk karşılaşmada Nilüfer'e yenilmiştik. Bir gol farklı yenilmiştik. Onların ciddi, iyi bir takım olduğunu biliyorduk. Ona göre hazırlıklarımızı yaptık. Bu karşılaşma hem onlar için çok önemliydi hem de bizim ikinciliğe atak yapabilmemiz için bir fırsattı. Bu anlamda biraz stresliydik. Başlangıçta zaten stresli bir karşılaşma oldu ama onu yavaş yavaş yendik. İkinci yarıda rotasyonlarımızı yaptık. Rotasyonlar sonucunda da iyi savunmayla karşılaşmayı kazandık. Ben e, Nilüfer Belediyesi'ni de kutluyorum. Gerçekten onlar da çok iyi oynadılar. Zaman zaman sıkıştırdılar bizi. Ben oyuncularımı, yöneticilerimi, yardımcı antrenör hepsini kutluyorum. Bu bir ekip ruhu, ekibin başarısıdır. Tabii taraftarı da unutmamak lazım. Taraftarın da inanılmaz katkısı var bize. O bizi çok coşkulandırıyorlar. En zor durumlarımızda bize destek oluyorlar. Bu anlamda coşkuluyuz, sevinçliyiz. Doğrusu şu anda da huzurluyum.
Hocam takımınızın güçlü olduğu yönleri neydi bugün?
Bugün özellikle savunmada çok güçlüydük. Savunmayı çok iyi yaptık. Daha sonra da hızlı hücumlarla sonuçlara gittik. Yerleşik hücumlarda biraz sorun yaşadık. Yani topun dönmesindeki dinamizm eksikliğimiz vardı. O zaman zaman sorun yaşıyoruz o konularda. E, Ama ileriki maçlarda herhalde onu da düzelteceğiz. E, Bana göre en iyi özelliğimiz savunmaydı.
E, otuz beşinci dakikadan sonra kurtarışlarıyla takımı ateşleyen Can Arıcı oldu. Kalecinizin performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Arıcı uzun zamandan beri ilk yedi oynamıyordu. Ben ona dedim ki sana bu kez şans veriyorum. Hadi göreyim seni dedim. Hakikaten yüzümü kara çıkartmadı. Çok iyi top oynadı. Onu kutluyorum. Gözlerinden öpüyorum.
Hocam peki bugün maçın oyuncusu kimdi?
Maçın oyuncusu diye bir şey söyleyeyim mi? Can Arıcı çok iyi top oynadı. Ben değerlendirmeyi bütün oyuncularım olarak söyleyebilirim.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.